Bu akşam gidiyoruz, o davetten o herife paketleyip alıyoruz. Neden?
Çünkü Ayşegül'le barışmam buna bağlı.
Çünkü Ayşegül'le barışmam buna bağlı.
Çok güzel.
Bu nedir ya?
Ne olur gözünü seveyim konuşma şunu. Ağzına götür, ağzına. Çalıyormuş gibi yap şunu ya.
Hiç kusura bakma Poyraz Efendi. Ben bunu ağzıma sokmam. Toplum henüz buna hazır değil.
Poyraz?
Olacak şey değil ya. Biz dava arkadaşımızın bacısının elini tuttuk diye günlerce uyuyamadık. Bu adam şimdi öz kardeşinin manitasına mı yürüyor?
Aradığımız gölge neşesi olabilir mi diyorsun?
Bunlar kesin bir işler çeviriyor.
Poyraz Karayel yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.